Eee, şimdi yoğun kaygı ve depresyonla nasıl başa çıkarız? E, terapiye eğer gidemiyor iseniz öncelikle kaygılandığınız noktaları, eee, yazmanızı ben size tavsiye ederim. Size gün içinde neler kaygı oluşturuyor? Çünkü kaygı bir adrenalin, bir kortizol enerjisi hormonu salgılar ki, e, karşımda bana kaygı veren, endişe veren şey neyse hemen harekete geçebileyim, bununla alakalı aksiyon alabileyim. Şimdi kaygı böyle bana bir mesaj verirken depresyon da öteki taraftan, e, zaten bir işe yaramayacak, zaten hareket etmene gerek yok diyerek seni uyuşturan bir, e, enerji verir. Şimdi bu çok zor bir şey. Yani depresyonun seni böyle aşağıya çekme hali, dur kalkma hiçbir şey yapma yat yatağında diyen, diyen hali ve kaygının sürekli sana böyle bir, m, sinyal veren, harekete geç, tetiklen tetiklen diyen tarafı insanı ciddi manada gelgitlerde tutar. O yüzden önce o kaygıyı anlamak, sonrasında da depresyona girmeden, e, kaygının oluşturduğu harekete geçebilme kabiliyetini keşfetmek.